Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle iki bin yirmi dört yılında kırk beş milyar temettüden payınızı alabileceğiniz güzel üç hisse senedi sizlerle beraber derledim. Bu üç hisse senedinde iki bin yirmi dört yılında temettü emekliliğine adım atmış ya da temettü portföylerinde değişiklik yapmak isteyen, katsayı ağırlıklarını değiştirmek isteyen pek çok kişiye de bir ışık, fener tutacağını düşündüğüm bir video ile beraber sizlerleyim. Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında kırk kırk beş milyar T L temettü dağıtması beklenen toplamda üç şirketten birincisi bizim için Arçelik. Burada toplam dediğimiz oran her birinin dağıtmış olduğu temettü işin içine kattıktan sonra toplam bir miktara ulaşacağız ve iki bin yirmi dört yılında bizleri ne kadar nakdi olarak cash flow elde edebiliriz? Yani nakit akışı endeksimize bir artı yönünde nasıl pozisyonlanmamızı değiştirebiliriz ve alım satım fiyatları bizim için önemli olacak buralarda. Öncelikle ilk hissemiz Arçelik'te ilerlemek istiyorum sizlerle beraber. Şimdi Arçelik'in öncelikle teknik grafiğine baktığımızda karşımıza şöyle bir seviye geçiyor. yüz yirmi üç liralar bandıyla beraber yukarılarda yüz otuz liralar arasında şöyle sizlerle bir kanal hareketini göstereyim. Güzel bir trade işlemi gerçekleşiyor. Yani buralara baktığımız zaman alım satım işlemlerinin yoğun gerçekleştiğini ve burada pek çok kişinin kanalın altından alıp üstünden satarak lotunu arttırdığını, nakit akışını arttırdığını, yani şöyle bin lotu olan bir kişi yüz yirmi üç bin liraya alıp yüz yirmi sekiz bin liraya satarak tekrar yüz yirmi üç binden alıp beş bin lira kenara koyabiliyor. Artı beş bin liralık lot alabiliyor. İki seçeneğiyle oluyor. Bunu bir de katsayı arttırdığınızda iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon gibi miktarlar düşündüğünüzde ki bir milyon lira bile artık e, portföyde alım satım işlemi yapan kişiler için T L bazlı baktığımızda düşük seviyelere kadar gerilemiş durumda T L'nin değer kaybıyla beraber. Yani yaklaşık olarak otuz bin dolarla bir işlem açıp kapatan kişilerden bahsediyoruz burada. Şimdi karşımızda Arçelik seviyesine baktığımız zaman ve Arçelik'in gelen güzel bilançoları sonrasında on ikinci çeyreklerinin güzel gelmesi beklentisi, yani yaklaşık bir milyar T L'nin üzerinde bir buçuk iki milyar T L'ye yakın. Şurada görmüş olduğunuz on iki aylıkta iki buçuk milyar T L'lik bir kar açıklamıştı şirketimiz. Bu serüven içerisinde on iki aylığının gayet de güzel gelmesi bekleniyor. Yapmış olduğu satışlar, satışların üzerinden elde etmiş olduğu kar ve yıllıklandırılmış vergi karı ile beraber bizim şirketimiz üzerinde güzel bir temettü beklentisi içerisine giriyoruz. Şimdi biz bu sene iki bin yirmi dört senesi içerisinde iki milyar iki nokta iki milyar T L'lik yaklaşık yüzde kırk dokuz ile elli iki bandı arasında bir dağıtım oranına sahip olduğunda iki buçuk milyar T L afaki bir şekilde yuvarlarsak biz bunu bir temettü dağıtması beklentisi içerisindeyiz. Yani eğer ki bu seviyelerden aldığımız zaman temettü dağıtması serüveninin yanında elde edeceğimiz nakitle beraber zaten fiyat hareketinin yükselmeye başlamak istediği dip oluşumunu gerçekleştirdiği noktalardan birindeyiz. Buradan alan yatırımcıların ilk satmak isteyecekleri nokta şurası olacaktır arkadaşlar. yüz otuz sekiz buçuk liralar bandı. Bizim harekete başladığımız nokta olan yüz otuz sekiz buçuk liralar bandı bizim için önemli olacak. Neden? Çünkü yüz otuz sekiz buçuk bandı kırıldıktan sonra bir sonraki hedef fiyatımız çok daha yukarılarda yüz elli yedi yüz altmış liralar bandı olacak. Ve o bizim ikinci hedefimiz, malımızın aslında yarısını satıp daha düşük seviyelerden alma fırsatı bizlere sunacağı güzel pozisyonlanmaları elde ediyor olacağız. Yani burası bizim için ikinci satış hedef noktamız olacak. Üçüncü ve hedef satış noktamız ise T L bazlı zirve test edişi beklenecek iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Mevduat faizlerinin yükseltilmesi, dolar T L üzerindeki baskının kalkmamış olması, tek rakibi mevduat olan bir borsa düşündüğünüzde karşısında mevduatın bile duramayacağı bir serüvenin içerisine giriyor olacağız. Çünkü seçim dönemi sonrası bizim rengini hatta yeşil yapalım, daha net bir veri elde edelim. Seçim dönemi sonrası Mart ayından sonra ek vergilendirmeler gelebilir, bütçe açıkları kapatılmak istenebilir. Fakat şirketler üzerindeki vergileri kaldırmak, çoğunun vergi kolaylığı sağlamak, ertelemek ve hatta şirketlerin, ihracatçı şirketlerin üzerine çok büyük kredibilite düşük faizlerden sağlandığından dolayı, sağlanacağından dolayı gayet güzel bir artış beklentisi içerisindeyiz. İlk satış noktamız yüz yirmi üç lira bandından alan kişiler için yüz otuz dokuz yüz kırk liralar olacak bizim için. Şöyle e, not olarak alalım bizim için ilk satış noktası olarak burada göstermiş olduğumuz birinci satış noktası bizim için. Birinci satış noktası yazalım üstüne. İkinci satış noktamız bizim için yukarıda görmüş olduğumuz yüz elli yedi liralar bandı olacak. Burasına da ikinci satış yazalım. Ve üçüncü satış noktası ise bizler için yüz yetmiş beş liralar bandı olacak. Ve burası bizim için artık işlemimizin başarıya ulaştığı, temettümüzü kenara aldığımız ve burası bizim yeni pozisyonlar açmak için kenardaki nakitimizi değerlendirip daha da arttırıp yeni yollar arayışı içerisine girdiğimiz bir serüven olacak. Şimdi bu kırk beş milyar T L temettü serüveni içerisinde ikinci bir diğer şirketimiz arkadaşlar Tüpraş. Şimdi Tüpraş deyince aklımıza pek çok şey gelebilir. Tüpraş temettü dağıtma özelliği olan, yüksek oranla kar elde eden ve müthiş hikayesi olan bir şirketimiz. Şimdi Tüpraş'ın yolunda iki şirket, iki hikaye var. Birinci hikayemiz bizim için açılırsa göstereceğim birazdan grafik. Birinci hikayemiz bizim için şu. Yenilenebilir enerji üzerine Tüpraş'ın artık sadece rafineri petrol ürünlerinden daha çok yenilenebilir enerji üzerine de yoğunlaşacağı haberleri bu şirketin kendi açıklamış olduğu doğrultu doğru üzerinde yatırımcılarını heyecanlandırıyor. Şimdi Tüpraş gibi bir şirket hissesine sahip olan yatırımcılar ki alım satım seviyelerine göre zaten yüz günlük hareketli ortalamasını tekrar test edecekmiş gibi duruyor. Yani yüz otuz dokuz buçuk liralar. Buradan bir pullback beklentisi içerisinde ve buradaki geri dönüşün ardından satış hedefi olarak yukarılarda yüz altmış liralar birinci kademesi düşürme, yani riskinizi azaltma diyeceğimiz birinci kademe satışları her zaman risk azaltmak için yapılır. İkinci kademe satışları da T L bazlı yüz yetmiş üç liralar gibi bir test ediş gerçekleşecek ve bu test ediş iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleştirdikten sonra şuradan hemen Tüpraş yazdığımız zaman dağıtacağı temettüyü de bakacağımız zaman şöyle dokuz aylıklarda yirmi bir buçuk milyar T L'lik bir karı var. on iki aylıklarda da e, petrol varillerinin fiyatlarının aynı seviyelerde devam etmesi, karlılık oranlarına baktığımızda güzel seviyelerde olmasıyla beraber yaklaşık olarak yirmi dört yirmi beş milyar T L minimum bir kar beklentisi içerisine gireceğiz. Sermaye dağıtımlarına baktığımız zamansa hem iki bin yirmi üç yılı içerisinde bedelsiz bölünmeyi başarmış hem de yirmi yedi milyar T L'lik bir sermaye dağıtmış şirketimiz. Şimdi yirmi yedi milyar T L'lik sermaye dağıtan bir şirketten iki bin yirmi dört yılında otuz otuz beş bandında bir sermaye dağıtımı beklentisi içerisine gireriz. Şimdi dolar bazlı dağıtmış olduğu sermayenin iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına vurduğumuz zaman yüzde altmış yüzde yetmişe yakınlık bir artış söz konusu olduğunu görüyoruz. Şimdi bilançosunda da güzel beklentiler olduğundan dolayı fiyat hareketlerine baktığımızda dolar bazlı aslında bizlere güzel fırsatlar sunmak için gayet de güzel kanallar içerisinde çalıştığını görüyoruz. Şimdi dolar bazlı hareketlerine baktığımız zaman bizim karşımıza altı dolar otuz beş sentte yoğun bir satış yapmamız gerektiği teknik grafiğe baktığımızda aslında buranın güzel bir zirve olduğunu görüyoruz. Bizim dolar bazlı olarak şu anki bulunduğumuz seviye dört dolar seksen sentler ve yukarılarda beş dolar kırk sentler, yani afaki bir şekilde konuşuyor olursak otuz bir liralar bandında doları hesaplasak, otuz liralardan hesaplasak bizim karşımıza yüz altmış dokuz yüz yetmiş liralar bandı gibi T L bazlı zirvesi geliyor. Zaten biz de buranın tekrar test edileceğini bu şekilde anlıyoruz. Dolar bazlı bir ucuzluk söz konusu olacak. Buralardan alan yatırımcıların güzel seviyelerde değerlendirip kademe satışlarını bahsettiğimiz oranlarda gerçekleştirdikten sonra temettüsünü de aldığında iki bin yirmi dört yılı kırk kırk beş milyar T L temettü dağıtması beklenen üç şirketin ikincisini de TÜPRAŞ olarak seçmiş oluyoruz. Üçüncü ve son şirketimiz ise bizim banka şirketlerimizden gayet güzel, yabancı yatırımcının çok dikkatini çeken ve sürekli alım yönlü son zamanlarda devam ettikleri Akbank hissesi. Akbank'a bakacak olursak Akbank bizim gayet de güzel bankacılık hisselerimizden bir tanesi. Çok yüksek oranda karlılık getirebilen ve temettüye bakacağımız zaman şöyle gösterdiğimiz zaman iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar dokuz milyar T L'lik bir temettü dağıtımı söz konusu oldu. Şimdi şirketimiz temettü dağıtımı gerçekleştirirken iki bin yirmi dört yılında ise bu temettü dağıtımı faiz oranları, mevduat karlılıkları, mevduat üzerinden elde edilen karlara baktığımız zaman yaklaşık olarak on milyar ya da on iki milyar bandı arasında bir temettü dağıtması bekleniyor. Çünkü dağıtabilirlik oranları belli bir sınırlamaya sahip. Yoksa elde etmiş oldukları karlar çok daha yüksek bilmiş olduğunuz üzere. Biz özet raporuna baktığımız zaman hisse başına aslında on beş lira kazandığını, fakat hisse başına sermaye dağıtımına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi bir lira yetmiş üç kuruş, yani yüzde on beşini aşamayan bir oranla sınırlandırılıyoruz. Biz bu hisse başına karının iki bin yirmi dört yılında on sekiz on dokuz liraları bulmasıyla beraber iki bin yirmi üç kapanışında gayet de güzel bir şekilde iki liralık bir temettü dağıtması beklenirse ödenmiş sermayesiyle çarptığınız zaman on iki on milyar bandı arasında bir T L dağıtması ve kırk beş milyar elli milyar bandı arasında, yani kırk beş elli milyar T L temettü dağıtacak şirketler arasında kendisini üçüncü bir şekilde yer alan şirketimiz olmuştur. Şimdi Akbank'ın seviyelerine baktığımız zaman T L bazlı sürekli yükselişini görüyoruz ve güzel bir geri çekilme de yapmış bulunmakta. Şöyle dipten tepeye, tepeden dibe çektiğimizde yüzde on. Akbank hissemizde dolar bazlı grafiklerini incelediğimiz zaman aslında günlük olarak dolar bazlı gayet de güzel seviyelere kadar yükseldiğini, fakat geçmişte yapmış olduğu yükselişlerin akabinine bile yaklaşamadığını, dolar T L'nin düşüşünden itibaren banka hisseleri üzerinde, hatta şöyle aylık göstermek istiyorum sizlere.
Banka hisselerimizin müthiş oranda ucuz olduğunu ve bankacılık yatırımlarının yüksek oranda kar getirebileceği noktalara ulaşmış durumdayız. Şimdi banka altı dolarları gören bir hisse senedimiz var ki zaten baktığımızda piyasa değeri, defter değeri, fiyatlanma, F K oranları, yani bu yıl yatırmış olduğunuz beş milyon liranızı iki buçuk yıl içerisinde ben amorti ediyorum diyen bir F K çarpanlarıyla çalışan hisse senetleri var. İşte bu dolaylı yollardan baktığımızda yatırımcıların güzel seviyelerden almış olması ki dolar bazlı baktığımız zaman gayet ucuz seviyelerde gözüküyor hala. Bizim için iki bin yirmi dört yılında güzel primlenecek ve finans sektörü içerisinde de sıyrılmayı başarabilecek bir hisse senedi olarak karşımıza çıkıyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videomuzda sizlerle kırk kırk beş milyar T L temettü dağıtması beklenen ve bu temettüden pastadan payınızı almanız gerektiren ya da temettü portföylerinizdeki hedge oranlarını tekrar revize etmeniz gerekebilecek pozisyonlanmaları sizlere anlattım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayın.